Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Gene gelmedi mi bu herif?
Ne bakıyor İstanbul'da?
Ne bağırıyorsun lan dükkanın orta yerinde?
Sen karışma lan! Biz Ali Rıza denen pezevengi arıyoruz.
Ağzını topla lan kosluk! Ali Rıza benim!
İşte Ali Rıza Bey!
Ali Rıza! Ali Rıza emmi gelmiş!
Ah canım, suratını seveyim!
Nasıl da belli Kayserili oldun her halında!
Estağfurullah, estağfurullah! Durun bakalım, durun, durun! Kimsiniz, ne istiyorsunuz?
Biz şey için geldik. Altın bozduracaktık da.
Verin bakalım, bozalım, verin!
Al!
Amanın Bizans altını! Bunu nereden elinize geçirdiniz?
Canım bir yerden bulduk. Kaç para eder?
1000 kayme eder.
1000 kayme mi? Ver!
Al.
Bana, parayı tutun!
Ben ağabeyim, bende duracak!
Himmet abi, bu paranın bir kısmıyla giyinelim, şu çullardan kurtulalım.
Tabii oğlum, şimdi tepeden tırnağa donanacağız.
1000 lira yeter mi?
Yeter de artar bile. <laughs>
En azından 2000 kayma eder. Bu sabah sabah 1000 kayma kazandık.
Patron, bana kalırsa bu adamlarda bu altınlardan çok var.
Kes lan ukalalığı! Ne gezer tuzlularda altın! Belli ki bir tanecik ellerine bir yerden geçirmişler.
Ali Rıza emmi biz geldik.
Gene ne istiyorsunuz?
4 altın daha bozduracağız.
Amanın hoş geldiniz yeğenlerim. Durun geliyorum. Ben de deminden beri sizleri düşünüyorum. Ta Kayseri'den hemşerilerim gelmiş, bir ikramda bulunamadım diye dövünüp duruyorum. Ben ne eşek kafalıyım. Şöyle oturun, çönün, çönün, çönün bakayım. Çönün, buyurun, şöyle geçin, şöyle geçin, şöyle, şöyle buyurun. Koş Katip, koş, koş, çay söyle bize, çay söyle, koş! Kurban olsun Ali Rıza emminiz!
Şu altınları da bozsaydın.
Kolay canım, kolay, bozar.
Ha? Kapıya bak ya! Boyna açılıyor ya! <laughs> Bu ne abi?
Himmet abi, dışarı savruldu.
Bostan beygiri gibi dönüyoruz.
Ya, nedir ya?
<laughs>
Ne oluyor yeğenler, niye girmiyorsunuz?
Giremiyoruz ki, kapı döndürdü, döndürdü, dışarı attı.
Allah! Buyurun, teker teker girin bana. Gir, gir, ha, sen gel, sen gel.
Benim mi ben?
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Buyurun Ali Rıza Bey.
Nasılsın yeğenim?
Sağ olun, emriniz.
Bizim hemşerilere şöyle lüksünden dört tane oda ver bakalım.
Ana, dört odayı ne yapacağız ya?
Baş üstüne.
Bize bir oda yeter.
Dört yataklı odamız yok efendim.
Olsun, biz hepimiz bir yatakta kıvrılır yatarız.
<laughs> Olmaz ama <laughs> Ali Rıza Bey'in hatırı var.
Teşekkür ederim yeğenim.
Beylerin eşyasını 707'ye çıkarın.
Alayım efendim.
Dokunma!
Ha.
Dokunma!
Bırak şunu!
Kime gel?
Bırak şunu! Gel buraya! Sen gel bakalım buraya, bırak bakalım şunu!
Ne bakıyorsun şaşkın şaşkın? Anlaşılan çuvalda çok kıymetli bir şeyleri var.